Merhaba merak eden çocuklar. Bugün yeni bir hikayeyle devam ediyor olacağız. Sorgulayan Çocuklar bölümümüzde bugünün hikayesi Yeni Yıl. Bakalım nasıl bir hikaye bizi bekliyor. O zaman hemen başlayalım. Soğuk bir İzmir sabahında herkes büyük bir heyecanla pencereden dışarı bakıyordu. Bugün herkesi çok şaşırtan bir olay olmuştu. Uzun zaman sonra ilk kez İzmir'de kar yağıyordu. Kartal sabah yatağından kalktığında pencereden gördüğü karı görünce anne ve babasına sevinçle bağırdı. Bakın, bakın, kar yağıyor. Bugün harika bir gün olacak. Kartal meraklı, heyecanlı ve sorgulayan bir çocuktu. Kar yağışının güzelliklerini keşfetmek onun için büyük bir macera anlamına geliyordu. Kartal'ın en sevdiği şey ise renk renk Lego parçalarıyla oynamaktı. Yılbaşı günü yaklaşıyor ve Kartal İzmir'in dört bir yanında süslenmiş sokakları, ışıl ışıl pencereleri görmek için sabırsızlanıyordu. Yeni yılın ne gibi sürprizler getireceğini çok merak ediyordu. Bir sabah Kartal uyanıp evinin salonunda büyük bir yılbaşı ağacı gördü. Gözleri parladı ve hemen ağacın etrafına koştu. Ağacın altında bir sürü renkli paketler vardı. Kartal paketleri açmaya başladığında içinden en sevdiği Lego setleri çıktı. Heyecandan havalara uçtu. O gün Kartal odasındaki renkli parçaları birleştirerek kendi yılbaşı mahallesini inşa etmeye karar verdi. Minik Lego evlerini, rengarenk ağaçları ve sevimli Lego karakterleri bir araya getirerek harika bir dünya yarattı. Ancak Kartal'ın aklındaki soru işareti bir türlü gitmiyordu. Hmm, yeni yıl bize neler getirecek diye düşündü. O an aklına harika bir fikir geldi. Yılbaşı gecesi gökyüzüne bakarak yıldızlara ve aya sorduğu sorulara Lego karakterleriyle cevap bulacaktı.
Yeni yıl gecesi gelmişti. Kartal odasından çıkıp bahçeye geçti. Yıldızlara ve aya sorduğu renkli balonlarla dolu soruları havaya yolladı. Yeni yıl bize ne gibi sürprizler getirecek? Diye tekrar sordu Kartal. Gökyüzünde parlayan yıldızlar ve ay ona bir şeyler anlatıyormuş gibi hissettirdi. Ertesi gün Kartal yeni yılın getirdiği sürprizlere uyanırken aklındaki soruları bulduğu renkli cevaplarla dolup taşmıştı. Yeni yıl ailesi ve Lego dünyasıyla geçirdiği bu güzel anlar Kartal'ın yüzündeki gülümsemeyi çoğalttı. Ve işte Kartal'ın yeni yıl macerası burada sona ermişti. Siz de yeni yılı ailece en sevdiğiniz oyuncaklarla oynayarak karşılayabilirsiniz. Acaba nasıl bir hazırlık sizi bekliyor? Ben de çok merak ediyorum. Belki yorumlara yaptığınız ya da yapmayı hayal ettiğiniz hazırlıkları yazabilir ya da Instagram'da bana resmini gönderebilirsin. Heyecanla bekliyor olacağım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal.